Merhabalar, ismim Emre, soyadım Köroğlu. Bursa Mustafa Kemal Paşa Karaoğlan Köyü'nden katılıyorum yarışmanıza. yirmi dört yaşındayım, lise mezunuyum, Endüstri Meslek Lisesi. Yarışmanızı arkadaşımın tavsiyesiyle öğrendim, gördüm, geldim. Oradan internet üzerinden başvuru yaptım. Yarışmayla ilgili beklentim on ton değil ama gene de iki buçuk üç ton, beş ton o civarlarda.
Eğlendirirken öğreten, öğretirken kazandıran ekranların en ton ton bilgi yarışması on ton yem bulmaca şahane bir yarışmacıyla devam ediyor. Emre Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız orada yazıyor ama soyadınız yazmıyor. Öğrenebilir miyim?
Köroğlu.
Emre Köroğlu çok güzel bir soyad. Dededen kalma herhalde.
Aynen.
Evet. Efendim kaç yaşındasınız?
yirmi dört yaşındayım.
Maşallah. Hayvancılıkla uğraşıyorsunuz.
Evet, hayvancılık.
Kaç yıldır?
beş altı yıldır ama çocukluktan beri annemizin babamızın yanında kendi hayvanlarımız. Öyle yani beş altı yıldır ama kesin bir yıldır komple.
Ha, anne baba size mi bıraktı?
Tecrübe olarak yani. Aynen.
Şu an tek başınıza bir yıldır.
Yok, gene ailemle beraber bakıyorum da onlar yardım ediyor sadece.
Ha.
Yani kendim bakıyorum yani.
Ha. Rolleri değiştiniz.
Aynen.
Büyük baş mı var, küçük baş mı?
Büyükbaş.
Büyük baş.
Evet. Holstein.
Ne kadar büyük baş?
Toplam otuz otuz beş tane dana, düve, buzağı hepsi.
otuz otuz beş daha net rakamı söyleyeni duymadım, bereketi kaçmasın diye <laughs> söylemiyorlar değil mi?
Aynen. Aynen.
Siz de biraz öyle.
Aynen öyle diyorlar.
otuz otuz beş tane Holstein, yani süt besiciliği mi?
Evet, süt. Süt besili.
Küçük baş hiç mi yok?
Küçükbaş hiç yok.
Kanatlı tavuk kaç tane size yetecek kadar, alacak kadar.
Tavuk var. Kaz var. Üç ay yumurtla yumurtasını almak kadar. Evet.
Evet. Bir eğitim durumun nedir?
Lise mezunu, Endüstri Meslek Lisesi.
Endüstri Meslek Lisesi'nde hangi bölümdü?
Makina C N C.
C N C'ydi. Peki tuttuğunuz bir takım var mı?
Fenerbahçe. Ama futbolla çok alakam yok da öyle sorulursa Fenerbahçe diyorum yani.
Fena. Ha, tutuyorum ama çok tutmuyorum dedi.
Aynen.
İçimden tutuyorum.
Aynen.
Evet. Burçlara inanıyor musunuz?
Efendim?
Burçlara inanıyor musunuz?
Burçlara inanmıyorum ya.
Ama burcunuz ne?
Boğa.
İnanmıyorsunuz ama biliyorsunuz.
<laughs> İnanmıyorum ama biliyorum.
<laughs> Olur. Peki hayalleriniz var mı?
Hayallerimi, hayallerim damı büyütmek, güzel bir dam yapmak, güzel bir sistem yapmak.
Şu anki dam nasıl?
Şu anki dam gene otuz otuz beş tane bakıyoruz ama sistem olarak sistem yok. Salma var damın önünde mesela ama kemresini atması zor, yem doldurması zor, sağım sistemi eski sistem, sulama sistemi eski sistem.
Tamam, biraz modernleştirmek, çağa uydurmak istiyorsunuz ama.
Aynen. Evet.
Tamam, gayet güzel bir şey. Sen o zaman burada devam etmek istiyorsun hayvancılıkta.
Aynen. Aynen.
Bravo, bravo, bravo. Peki medeni durumunuz nedir?
Bekar.
Çok mu bekar?
Çok bekar.
Ha, hiç, hiç mi bir şey yok?
<laughs> Hiçbir şey yok. Aday da yok, hiçbir şey yok.
Ama burada mı, kameraların önünde mi söylemek istemiyorsunuz?
Yok yok.
Hiç yok.
Evet.
Tamam, buradan da duyuruyoruz o zaman. Ee, nerede Emre'den, şey, ta nereden geliyordu?
Bursa, Kemalpaşa.
Bursa'dan, Kemalpaşa'dan Emre, otuz kadar Holstein'ları var ve bekar.
Karaoğlan köyü.
Bunu da duyurmuş olduk.
Evet.
Heyecan bitti galiba.
Biraz var, az bir şey.
Biraz var mı?
Evet.
Tamam, o da birazdan geçecek.
Son bir soru. Bir sihirli değnek olsaydı elinizde tarım ve hayvancılıkla ilgili neyi değiştirirdiniz?
Neyi değiştirirdim? Yem fiyatlarını, süt fiyatlarını. Arasındaki orantıyı mesela. Yem fiyatları çok.
Yani daha pahalandırdınız, sütleri ucuzlatırdınız diye tahmin ediyorum.
Aynen yem yok. Tam tersi.
Öyle mi?
Yemleri ucuzlatacağız, süt pahalandıracağız.
<laughs> Tamam, bunu da duyurmuş olduk. Duyan varsa e, hazırsanız hemen başlayalım bence.
Başlayalım. Hazır.
İlk soruda heyecanınız geçecek bence. Bakalım daha mı heyecanlandıracak? Ama daha önce yarışmamızın bir güzelliği ve özelliği şu. Kazanacağınız ödüle de şansınız yardımıyla siz karar veriyorsunuz. Önce mavi kutulardan bir kutuyu seçmeniz gerekiyor. Şimdi geliyor mavi kutular. Geliyor. Biraz uzaktan geliyor. Geldi.
Geldi.
Kaç numara diyorsunuz?
Uğurlu rakamım yetmiş dört. Baştan yediyi açalım. Geçebilirsek dördü açarız.
Baştan yediyi açalım. Bakalım bu turun en büyük ödülü beş yüz kilo var mı? Bir sıfır eksik geldi.
Yok.
elli kilogram. Gayet güzel. Bu da güzel bir yem miktarı. Bunu kazanmanız için bilmeniz gereken soru şimdi geliyor ekranlara. Evet. Hangi hayvanın sütü daha yağlıdır? A. Holstein, sizin beslediğiniz yavrular. B. Simmental, yani sarı alaca. C. Manda. D. Angus.
E, Holstein'in sütü çok olduğu için yağı daha az. Benim bildiğim az süt veren inek yağı daha iyi olur diye biliyorum. Bunların arasında en az süt veren mandadır. C.
Sütü de meşhurdur zaten, değil mi?
Aynen. Aynen. Kaymağı kalın olur.
C.
Yağı bol olur.
Kesin cevabınız mı?
Kesin.
Dediniz.
Evet.
Dilerim, umarım, inşallah ilk soruda vedalaşmayız.
Elenmeyiz.
Kesin cevabınız dediniz. Bakalım kesin cevap doğru cevap mı?
Doğru.
Evet. Manda cevabı ilk ödülünüzü kazandırdı. elli kilogram yem ambarınızda sizi bekliyor. Hemen ikinci soru için yine ödülü seçelim mi? Bakalım beş yüz kilogram yemi bulabilecek misiniz saklandığı yerden?
Geçelim.
Geliyor yine mavi kutular. yetmiş dört demiştiniz uğurlu rakamım.
Evet.
yediyi söylediniz. Şimdi dört mü yoksa bir sürpriz mi?
Dörde. Dört.
dört mü? Evet, açalım bakalım. Uğurlu rakam gerçekten uğurlu muymuş? beş yüz kilogram yem çıkacak mı?
Yine sıfır eksik.
Yine bir sıfır eksik. O kadar da uğurlu değilmiş uğurlu rakamımız.
Aynen.
Ama elli kilogramda hiç fena değil. Şimdi bu ödülü kazandıracak soru geliyor.
En uygun ahır sıcaklığı kaç santigrat derecedir? A on, B yirmi, C yirmi dört, D otuz altı.
Hmm. A değildir bence on derece. Düşük. otuz altı da değildir sıcak. yirmi ile yirmi dördün arasında kaldım ama yirmi ile yirmi dört de çok yakın birbirine.
otuz altıyı da eledik galiba.
Evet.
otuz altı da çok sıcak. yirmi ile yirmi dört. Birbirine de yakın şıklar aslında.
Aynen.
Ve maalesef bu turda joker hakkımız da yok.
Acaba ikisi de mi değil? Anladım. Hmm. En uygun sıcaklığı.
Yüksek sesle düşündüğünüz sürece süre sınırımız yok Emre Beyciğim.
En uygun ağır sıcaklığı santigrat derecedir. B demek istiyorum ben ya.
Neden?
Yakın geldi o cevap.
Bir şey bildiğim için değil.
Bir şey bildiğim için değil, bilmiyorum cevabını da.
Ben de bir şey bildiğim için e, değil.
<laughs>
Neden?
Ya otuz altı alamaz. D çok sıcak.
Onu elediniz, anlaştık.
Evet, on, on daha düşük geliyor.
Çok soğuk.
on soğuk. yirmi ile yirmi dördün arasında kaldım ama yirmi dört diyelim ya. C diyelim.
Ha bir de şöyle bir şey var tabii. Hani on derece bizim için soğuk da hayvan için soğuk mu?
Hayvan için de soğuk.
Öyle mi?
Su hayvan için soğuk değil de bence derece düşük. Ama hayvanların sıcaklığı insan sıcaklığı gibi de değil.
Evet.
on da olabilir şimdi.
Öyle mi? Hayvanlar daha mı sıcak bizden?
Aynen.
Daha mı sıcaklar?
Evet. Tüylü ya.
Evet. O zaman acaba hani bu mantıktan yola gidersek,
O zaman A dememiz lazım. otuz altı çok sıcak.
hayır, ben ben hayır ben bir şey değil.
yirmi ile yirmi dört.
Hani insanla kıyasladınız ya.
He,
Bizim için mesela otuz altı derece vücudu ısınmada olunca ateşli olmuş oluyoruz değil mi?
aynen.
otuz altıyı geçince.
otuz altı hayvanda olsa
O da sıcaklığı ne bizim için uygun olan?
insan için uygun olan otuz değil mi?
otuzda sen senin eve gelelim kışın da yazın kaçacak yer ararız.
<laughs> otuz çok sıcak.
Hani ben bir mantık yürütme.
O zaman ben A deme, A diyelim ya.
Ben bakın mantık yürütün istiyorum.
Tam siz dediğiniz dedi değil.
Sallamayın da mantık yürütün istiyorum.
<laughs> Zaten cevabı bilmiyoruz. Mecbur sallayacağız da.
Ben şimdi hani on değildir sonra bir sorumluluk almak istemem.
Yok.
Sadece birazcık fazla sallıyorsunuz gibi geldi.
Hmm.
Mantık yürütün iş değilse sallarken diye.
otuz altı çok sıcak. Hmm.
Evet, değil mi? Hayvana göre o, o doğru gibi, çok sıcak.
Aynen. Hayvana göre çok sıcak. yirmi ile yirmi dört de birbirine çok yakın. on bize göre soğuk ama hayvana göre normal olabilir. on derece.
Hayır, ya, yani yakın olması önemli değil. Şöyle, şuradan bir mantık e, e, yürütebilir miyiz acaba? Bizim için e, otuz altı ateş diyor sağlıklı. Oda sıcaklığı neredeyse bayağı bir on on beş derece düşük olması gerekiyor. Hayvanların vücut sıcaklığını biliyor musunuz? Aşağı yukarı.
kırk mıydı?
Bilmiyorum.
Vücut sıcaklığı.
İşte oradan bir mantık yürütürsünüz gibi. Onun bayağı biraz aşağısında olması lazım.
He. O zaman A diyelim ya, on.
Bilmiyorum. Gerçekten ben biliyor da bir şeyi yönlendiriyor değilim. Gerçekten bilmiyorum.
Arada kaldım şimdi, kafam da karıştı.
Ben hatta şu an buranın <laughs> sıcaklığı benim için.
<laughs> Çok sıcak.
Ya buradan da mesela ben diyelim ki Holstein <laughs>
<laughs>
bir akıl yürütebilir miyiz acaba?
Çok sıcak. A diyelim ya. Tam A demek istiyorum.
A mı demek istiyorsunuz?
Evet.
Kesin cevabınız mı?
Kesin de değil ama A olsun ya.
Ama bir kurallar gereği kesin deyince açabiliyoruz. Yoksa kavga çıkıyor.
Hmm. En uygun.
Onu demek istememiştim, siz açtınız falan diye.
<laughs> Çok kafamı karıştırdı ya.
Ya çıkmadı işte, çıkabilir kavga.
En uygun hava sıcaklığı kaç?
Kesin mi değil mi?
on kesin.
Kesin cevabınız.
Evet.
Peki ben gerçekten canı gönülden hiç istemiyorum senin gibi şahane genç bir arkadaşımızı ikinci soruda uğurlamak. Alkışlamak için açtım ellerimi. İnşallah alkışlarım. İnşallah ellerim yana düşmez.
B de olabilir. Doğruymuş.
Bravo, biraz zor oldu.
Biraz zor oldu.
<laughs>
<laughs>
Biraz hislerin ya, ya da şöyle sorayım. Sallama kuvvetiniz iyi midir yani?
Çok da iyi değildir ya. Liseye giderken de kafamız hiç çalışmadı. Hep sallıyorduk ama bir şey olmadı ya. <laughs>
Olmuş, mezun olmuşsunuz. İnşallah bu yarışmadan da mezun olursunuz.
Anca mezun olabildik.
Devam edelim. Bu turun son sorusu.
Son sorusu.
Bunu da geçerseniz hiç değilse ki hiç, hiç değilse bundan sonraki turlarda bir joker hakkınız da var.
Bari yüz elli kilo alacağız.
Şimdi bu turun son sorusu için mavi kutular geldi bile. Kaç numara diyelim? Uğurlu rakamınızın uğurlu olmadığını kanıtladık.
on diyelim bakalım ya.
on diyelim. Neden?
on yüksek rakam, yüksek kilo da oradadır.
Evet, evet, sallama kuvvetinizden <laughs> şüphem oluşmaya başladı.
<laughs>
Peki. Evet. Açalım mı on numarayı?
Açalım.
Kesin mi?
Evet kesin.
Evet, bakalım. En yüksek ödülü en yüksek Numaraya mı koymuşlar? M geliyor mu?
beş yüz kilo.
Aa!
beş yüz kilo.
Evet, sözümü geri alıyorum. Sallama kuvvetiniz şahane.
Doğruymuş. Şahane oldu bu sefer. <laughs>
Allah tamamını erdirsin diyelim.
Tamam.
Evet, şimdi bu turun en yüksek ödülünü tutturdunuz. Bakalım bu sorunun cevabını biliyor musunuz? Yoksa yine sallama kuvveti işe mi yarayacak?
İnşallah bu sefer işe yarar.
Geliyor mavi turun son sorusu. İneklerde kolostrum sütü doğumdan sonra ortalama ne kadar süre gelir?
İneklerde kolesterol sütü.
İlk
E, ağ sütü. Buzağı içirdiğimiz ağ sütü mü?
ağız, evet, evet, halk arasında ağız denilen süt.
He.
A ilk on iki saat, B bir iki gün, C üç dört gün, D on gün boyunca. Bunu bileceğinizi düşünüyorum.
Bunu biliyorum. Ee, bizim köye de geliyordular hayvancılıkla, tarımla ilgili anlatmaya, ders vermeye. on gün yaşıyoruz.
Ama siz bizzat da yaşamıyor musunuz? Hayvanlar doğum yapıyor.
İlk doğurduğu zaman. İlk doğurduğu zaman ilk gün gelir yani on iki saat. Bir iki gün gelmez. Sütün rengi hemen değişiyor doğurduğu zaman.
Tamam. O zaman
A ilk on iki saat.
bunu kesin cevabınız mı?
Kesin cevabı. Kesin.
Diyorsunuz ki kaç yıldır yapıyoruz. Bizzat yaşadık, gördük.
Kesin kesin. on gün zaten değil. üç dört gün olamaz.
Evet, kesin dediniz.
Kesin. Bir...
Bakalım beş yüz kilogram yemi bu cevap size kazandıracak mı? Açtım yine ellerimi.
Bu sefer ben de açayım.
Siz de açın ama biraz yukarıya doğru.
İnşallah B değildir. Bilemezsek yazık.
Ama defalarca yaşadığınızı düşünüyorum bu olayı.
Hadi.
Aa, ağzım açık kaldı gerçekten.
Vallahi.
Ağızla ilgili soruda ağzım açık kaldı. Bu nasıl ya?
E cevabı neymiş?
Ama nasıl? Siz yıllardır yapıyorsunuz. Kim bilir kaç doğum yaptı inekler, kaç ağız sütü geldi.
Hatta dört artı dört yok mu ya buzağda?
Bir, valla vara gidelim isterseniz. <laughs> Ha, bak şimdi bir doğru cevabı açalım bakalım.
Açalım bakalım doğru cevabı.
üç dört gün.
üç dört gün.
üç dört gün boyunca şimdi rejiden uzman arkadaşlarımız da diyor ki üç dört gün boyunca sağalmaz diyor inekler. Çünkü ağız sütü gelir diyor.
Olsun. İyi.
Ben o kadar emindim ki çok da heyecan atmıştınız.
Ben de çok eminim ama.
Eğlenerek öğrenmeye başlamıştık. Bir şey öğrendik ama biraz pahalıya mal oldu.
Hmm. Öğrendik ama.
Biraz heyecanın da e, payı vardır sanıyorum. Ekran başındakiler de hemen yargılamasın. Burada hakikaten bakın yıllardır, beş altı yıldır bu işle uğraşıyor. Defalarca görmüştür. Ama heyecandan e, akla gelmeyebiliyor. Şimdi maalesef ilk turda elendiğiniz için o ambardaki yemler de uçtu gitti. Ama gönlüm buradan bu kadar güzel kalpli, güler yüzlü arkadaşımızı boş göndermeye gönlüm el vermiyor. Eğer yöneticilerimiz de izin verirse size bir bonus sorusu soralım.
Tamam.
Ee, onu bilirseniz hiç değilse bonus ödülümüzle gidin. Ama önce bir bonus ödülümüz ne onu görelim mi?
Görelim.
Belki de vazgeçeceksiniz. Tamam istemiyorum diye. Olabilir mi acaba?
Olur.
O yüzden biz görelim bakalım neymiş bonus ödülümüz.
Eşsiz yüksek veteriner teknolojisi Royal güvencesiyle üretilmektedir. Vitabolus, yüksek veteriner teknolojisi.
Şükrü bize çaylar. Hayvanlara Vitabolus. İyi ki varsın Royal.
Evet, Royal Yem katkı maddesi. İstiyor musunuz bu ödülü?
Evet.
Evet demekle olmuyor. Bu ödülü alabilmeniz için tarifin bonus sorusunu bilmeniz gerekiyor. Gelsin mi tarifin bonus soru?
Gelsin.
Geliyor mu? Geldi. Evet. Antiseptik nedir?
Tamam.
A. Mikrop öldürücü madde. B. Hayvan hastalığı.
Hayvan hastalığı.
C. Alerjen.
Gen.
D. Pedigri.
Bilgiri.
Zor mu?
Zor değil ya. Ee, üç şık hastalık zaten. Şıkkın biri de hastalığı yenen. A. Mikrop öldürücü madde.
Bak ne kadar güzel akıl yürüttünüz vallahi. Daha açılmadan dur alkışlayayım bu akıl yürütme için. Dilerim doğrudur.
beş yüz kiloda da böyle yapsaydık olurdu.
Kesin cevabınız mı?
Kesin.
Evet. A. Mikrop öldürücü madde kesin dedi sevgili Emre Beyciğim.
Bu doğru.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sizinle yarışmak bir keyifti. Yeni yeni açılmaya başlamıştık. Yeni yeni eğleniyorduk ki biraz yarışma heyecanına kurban gittiniz ama sizi eli boş göndermiyoruz.
Aynen.
Ta Bursa'ya, Mustafa Kemal Paşa'ya çok teşekkür ediyorum. Ne iyi ettiniz geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bursa Kemal Paşa'ya bizden selamlar. Çok teşekkür ediyorum.
Olsun.
Alkışlarla uğurluyorum. Eğlendirirken öğreten, öğretirken kazandıran ekranların en ton ton bilgi yarışması on ton yem bulmaca yeni bir yarışmacıyla devam ediyor.
Ülkemizin en iyi yemi, üreticimizin en doğru seçimi. Ofis Yem.